Ee, bir gün sokakta oynuyordum. Sene bin dokuz yüz doksan dokuz, altı yaşındaydım o zaman. Her çocuk gibi abimle dışarıda oynuyorduk. Annemler bayram hazırlığı yapıyordu. Ee, abimle oynuyorduk. Abim montunu cebine sokmuş, ellerini dönüyordu. Onun, ona doğru ben koşunca birden fermuarı kemiğime geldi gözümün. Ondan sonra birden gözüm şişmeye başladı. Ve, e, on beş gün içinde ağrılarım arttı. Ailem, e, o hastanesinin, o doktor benim koşturmaya, araştırmaya başladı ve on beş gün içinde teşhis koyuldu. Orbital rabdomiyosarkom tanısıyla, e, kanser olduğumu söylemişler. Ailem bana o zaman iyi huylu bir şey, seninki kötü değil dediler. Yani beni öyle avuttular ama her şeyi yanımda konuşuyorlardı. Ben de onlara inandım. Böyle radyoterapiye başladım. Önce bir. İlk gün tabii çok sancılı geçti. Hiç hastane görmemişim. Küçüğüm, ağlıya ağlıya. Radyoterapide, e, yakıyorlar. Böyle çok acıdı ilk gün. Ondan sonra alıştım. Hep kendim gidiyordum. Bu radyoterapi sonucu böyle gözüm yanık gibi oldu. Ayaktan kemoterapi alıyordum. E, bunlar da pek etkili olmadı. Ailem çok koşturdu. Ankara'ya sevk ettiler beni. Ankara'da kemoterapiye başladım. Ve orada da iğne bilmiyorum yani <laughs> iğneyle ilk kez tanıştığımda çok ağlamıştım. Hemşire kızmış da başka bir, çünkü boğazından delik serum alan bir kız vardı. Dedi ki bunun bile sesi çıkmıyor, sen ne, neye ağlıyorsun? Ben de öyle alıştım. O serum benim artık benim için bir kelepçeydi yani. Ee, hastanede hep camdan izlerdim çocukların oynayışını. Ee, tabii her gün böyle çıkmayı hayal ederdim. Bir iki saatlik iznim olurdu, böyle kendimi çok özgür hissederdim. Acılarım oldu, yemediğim dönemler oldu kemoterapinin verdiği yan etkilerden dolayı. Saçlarım döküldü. Dedim ki saçlarım asla çıkmaz. Ama annem dedi hep çıkacak. Hani herkes öyle söylüyordu. İnanamıyorsun tabii o zaman, o an. Sonra yemediğim dönemler babam hep gaza getirirdi. Derdi ki şimdi sen yemezsen hastalık seni yenecek. Sen ye ki hastalığı sen yen. Ben de böyle bu gazla yerdim böyle. Hastalıkla inatlaştım yani. Küçücük yaşımda hastalık, hastalığa kafa tuttum aslında.
Annem de hep yanımdaydı. Hep elimden tuttu. Benim yanımda asla ağlamadılar. Hep böyle, yani ben hiç hatırlamıyorum ağladıklarını. Annem anlatıyor şu an. Ağlıyorduk falan ama ben hiç hatırlamıyorum. Hep benim yanımda güldüler. Bu hastalığın en önemli etkisi moral. Ve benim hep yanımda oldular. Ne istiyorsam aldı. Aklınıza ne gelebilirse yani. O yaştaki çocuk ne isterse, ne istersem yaptılar. Nereye istersem götürdüler. Yani annem tertemiz baktı. Bu e, hastalıkla böyle tek başına başa çıkılmıyor. Kesinlikle birilerinin desteği olması lazım. Hele küçük yaştaysan tamamen birilerinin desteği lazım. Çok nadir görülen bir hastalıkmış bu. O yaşta görülebiliyormuş ama çok nadirmiş. Bir de o zaman teknoloji yok. Yani bu kadar gelişmemiş her şey, tedavi yöntemleri bu kadar gelişmemiş. Yani bu tamamen bizim ailemizin başarısıyla oldu diyebilirim. Olay iyi ki olmuş. Bu darbe sonucu ortaya çıktı dediler zaten. Varmış meğerse. İyi ki ben abime çarpmışım. İyi ki o anı yaşamışım ve ortaya çıkmış. Yoksa vücuduma yayılıp hastayı kaybedeceğiz demişler yani. Aileme öyle söylemişler. Ee, her şerde bir hayır vardır gerçekten. Ee, o an canım yandı tabii ki, acıdı. Ama benim hayatım bağışlandı. Yeniden doğdum. Zaten hep söylüyorum ben bunu. Küllerimden doğdum ben. Tabii bunu yaşayanlar bilir yan etkilerinin ne kadar kötü olduğunu, yiyemediğini, yani a, a, boğazından kuyruk sokumuna kadar yara olduğunu, o şeyleri içmen gerektiğini. Kötü bir dönemdi. Yani benim için, hani çocuklar için belki daha bir kötü. Herkesin oynadığı bir dönemde ben yani onları annemle balkondan seyrediyordum. Hep izliyordum. Ben zaten hastanedeyken sürekli kitap istiyordum. Babam bana bütün okul setini almıştı. Ben hastanedeyken kendi kendime okuma yazmayı öğrenmeye çalışıyordum. Böyle yastıklardaki harfleri yazıyordum. Yani o kadar istiyordum ki okumayı. Hep sordurtuyordum babama, doktora sor ne zaman okula başlayacağım, ne zaman okula başlayacağım. Yani bir yıl geç başladım ilkokula. Okula başladığımda saçlarım hiç yoktu. Ee, tabii şey olmasın diye annem de böyle bone tarzı bir şey örtmüştü. Yani şu an olsa hani düşünürsün nasıl gideceğim okula. Ama o an ben okumaya odaklanmıştım. Hiç kimsenin ne dediği falan umurumda değildi. Yani hiç hatırlamıyorum. O zaman tabii ki çocuklar küçük, acımasız oluyor. Bir iki olay yaşadım ama hiç kimseyi takmıyordum. Yani tek odaklandığım hayat, hayatın verdiği bana ikinci şans. Hani bunu nasıl değerlendiririm ve nasıl okurum? Protez denedik, olmadı. Ee, daha sonra lise hayatımda ergenlik dönemim sancılı geçti. Yani her normal ergen gibi ben de sorun yaptım, takıntı yaptım.
İşte hani beni kimse beğenmiyor, işte ben şöyleyim, ben böyleyim. Hani taktım bayağı bir. Bir de hani gözüm kötüye gidiyordu artık. Çok kuruyordu. Merhemler, damlalar yetmiyordu, yetişmiyordu. İyi bir doktor bulduk İstanbul'da, Dünya Göz'de. Ve e, ona gittik. O da dedi ki önce bir senin gözünü alalım, seni rahatlatalım. Hani alma vaktim, vaktim gelmiş artık. on sekiz yaşındaydım ve üniversiteye de çok güzel hazırlanıyordum. Ondan sonra alma, alalım dedi, rahatlatalım seni dedi. E çünkü artık gözümün yapılacak bir şeyi yoktu. Ee, ve bunu alınması için o zaman bizim için büyük bir meblağydı. Ee, annem tamam dedi ama çıktık, paramız yok. Ondan sonra Füsun teyzeyi aradık. O bize zaten, ben onlarla iki bin ikide tanıştım. Yani her zaman yanımdalardı maddi manevi. E, hiç itiraz etmeden onlar zaten hastaneyle iletişime geçti. Onlar halletti. Ben o zaman ağrılarımdan kurtuldum. Protezi de denedik. iki bin on bir yılında. iki üç ameliyat geçirdim o süreçte. Protezi de denedik. Olmadı. Sonradan liseye açıktan devam ettim. Yani devam edemedim o süreçten sonra okula. Açıktan devam ettim ve yani o zaman da dedim ki sağlığım olsun, ruh sağlığım olsun. Yani hiçbir şey umurumda değil. Okul, okul dahi umurumda değildi. Yani dedim ki liseyi açıktan bitireyim, sonrasına bakarız. Sonra e, abim çok destekçim oldu. Abimin kendi okuduğu bölüm olan e, harita teknikerliğini bana yazdırdı. Dedi ki bu bölümü oku dedi. Hani en azından bir meslek sahibi olursun iki yıllık. Ve ben üniversiteye gittim Erzincan'a. Ta Erzincanlar'da <laughs> yurtta kaldım. Ee, okulumu birincilikle bitirdim, bölümümü. Ee, bu sürede ailem, annem, yani ba- babam, abim zaten bir numaralı destekçimdi. Mezuniyetime geldiler. Gerçekten sevinçle üzüntü bir aradaydı. Ee, çok gurur duydular. Derlerdi hani sen şöylesin, sen iyisin, sen bile böylesin. Hani bazı şeylere zoruma giderdi, sen bile. Derdim ki sen bile ne demek yani? Benim alt üstü bir gözüm yok yani. Gerisi tamam. Beynim yerinde. İşte ben böyle başladım. Bir de başarının tadını aldın mı doyamıyorsun. Devam ediyorsun. altı ay sonra atandım ben. Üniversiteyi bitirdikten sonra. Yani bu normal, e, sağlıklı insanın zaten hani yapmaya çalıştığı, hayal edeceği bir hayatı ben bu kadar zorlukla başardım. E, doksan dokuzda asıl depremi ben yaşadım.
Ama o enkazın altında kalmadım. Sağlam çıktım, yıkılmadım. Her daim ayaktayım ve kendim için yaşadım bugüne kadar. Bugüne kadar da kendim için yaşayacağım. Asla kendimi eve tıkamam. <laughs> Ve e, gayet gururla, gözüm açık bir şekilde dışarıda gezmeye devam edeceğim. Kim ne derse desin, kim ne düşünürse düşünsün. Bu hayat benim hayatım.